Hatta burada konuşurken şöyle bir şey söylemiştik. Demiştik ki güvenlik anlamında devam eden her şey korona arası vermedi demiştik hatırlarsan. Bugün de yaşadığımız süreç birebir aynı. Bu şekilde değişiyor, gelişiyor. Ama şunu söyleyeyim. Konjüktürel anlamda dünyada yaşanan ekonomik kriz ve bunun boyutu da var. Bunların her biri öyle kolay finanse edecek olan olaylar değil. Bu nedenle de dışarıdan bu işi yapmaya çalışan bütün gruplar bir şekilde geri çekilmeye başladılar. Ve paklar değişmeye başladı. Ben açık ve net söyleyeyim. Örneklerini verelim. Libya'da bundan birkaç ay önce Trablus hükümeti düşer mi düşmez mi tartışmaları olduğu bir dönemden bugün Hafter'e ömür biçmeye başladık. Evet, bunun bir tarafında Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümet'e vermiş olduğu destek sayesinde yapılan olaylar var. Ama bir de konjüktürel anlamdaki değişimler var. Bunu Suriye için de söyleyebiliriz. Bunu Irak için de söyleyebiliriz. Ve şu bir gerçek, Rusya biraz daha işin askeri tarafından çok politik tarafına doğru gidiyor. Yani bu işi politik anlamda nasıl çözebileceğinin noktasına doğru gitmeye başladı. Buna İran'da katabiliriz, açık ve net söyleyelim. İran ve Rusya bugün Suriye'de, Irak'taki olayların içerisinde ana belirleyici unsurlar olduğu için de bizim için çok önemli. Bizim karşımızda bir pakt vardı hatırlarsanız. Körfez Ülkeleri Paktı vardı. O ülkelerin de bu petrol fiyatlarının aşağı doğru düşmesiyle beraber yaşanan krizle beraber inanılmaz bir finans darboğazına girdiler. Bu yüzden de şu anda kendi iç sorunlarına dönmüş durumdalar. Bu Yemen içine geçerli, Libya içine geçerli, Sudan içine geçerli. O yüzden bugünlerde olaylara kendi gücüyle, başkalarının katkısıyla çözmeye çalışmayan ülkeler, yani vekalet üzerinden değil de direkt kendisinin içinde yer alan ülkeler ön plana çıkacaklar, başarılı olacaklar. O yüzden Türkiye, Suriye, Irak ve Libya konusunda bu yüzden başarı. Başkasının finansmanıyla bu işi yapmıyor. Bir de başkasının vekaleti üzerinden bu işi çözmeye çalışmıyor. Direkt sahada var ve sahada olduğu, kurduğu oyunla da bu işi çözebiliyor. Şunu adını net olarak koyalım. Bundan bir sene önce hiç aklımıza gelmeyecek ülkeler bir araya gelip yeni paktlar kurabilirler. Çok sorunlu ülkeler bir araya gelebilirler, sorunlarını çözerler.
Ne konuda? Hangi konularda?
Her konu dahil buna. Buna isterseniz siyasal deyin, isterseniz politik deyin, isterseniz güvenlik deyin.
Buna biz de dahil miyiz?
Kesinlikle bize dahiliz. Zaten biz tam merkezinde yer alıyoruz.
Evet, bizde neler değişir yeni ittifaklarda mesela kimlerle bizi yan yana getirirsin?
Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye-Amerikan ilişkileri düzelebilir. İsrail'le ilişkiler düzelebilir. Suriye'yle hiç beklemediğimiz bir şekilde başka bir boyuta geçebiliriz. Yani Esadsız
Özür, çok senin destekleyici bir şey. 7 Mayıs'ta İsrail hükümetinin resmi Twitter hesabından şöyle bir açıklama var. Türkiye ile diplomatik ilişkilerimizle gurur duyuyoruz. Bağlarımızın gelecekte daha da güçlenmesini umuyoruz. Bütün
NATO'nun işin içine girmesine yol açacak. Hatırlarsanız geçen gün NATO Genel Sekreterinin vermiş olduğu bir beyanat var. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bundan sonra eğitim ve diğer konularda ise destek vereceğiz açıklaması aslında Türkiye-ABD ilişkilerinin düzelmesinin bir sonucu. İsrail'in bölgedeki yaptığı faaliyetler, özellikle Suriye'deki yapmış olduğu faaliyetler konusunda Türkiye ile ortak noktaya doğru ilerlemiş olması da bunun işaretlerini gösteriyor. Bu şunu gerçekleştirecek. Türkiye çok daha az bir güç kullanarak kendi menfaatleri konusunda çok daha önemli adım atabilecek. Doğu Akdeniz'de İsrail'le bir anlaşmanın imzalanabilmesi, Libya'da Hafter'in çok daha çabuk geri çekilmesi, Wagner gibi bir askeri özel şirketin, Rus özel askeri şirketin çok daha erken bir şekilde Libya'dan çekilmesi, PYD'nin dönüşmesi, PYD'nin içerisinde PKK'nın ayrıştırılarak bölgede Arapların daha çok yoğunlukta olduğu yeni bir sistemin kurulması gibi bütün fonksiyonları biz şu anda hayatımızda görüyoruz.
buna
Ama bunlar bir anda gelmedi. Bunlar bir anda gelmedi.
mukabil Rusya ile ilişkiler S-400 filan bir kenara mı atılır?
Ben atılacağını zannetmiyorum. Çünkü Türkiye ile Rusya ilişkileri yalnızca konjüktürel değil. Yani bugün nükleer tesislerinizi onlara yaptırıyorsanız, doğal gazını oradan alıyorsanız, büyük bir turizm potansiyelini beraber içinde barındırıyorsanız, yap sebze ve meyve ihracatında önemli bir kalem oluşturacağınız ülkelerden bir tanesi ise açıkçası Rusya ilişkilerini ABD endeksinden çıkartırsınız. Yani ben ABD ile aram iyi olduğunda Rusya ile kötü olmak gibi bir konjüktürel sığlığa itmezsiniz. İkisi de önemli ülkeler. Bu iki önemli ülkeyle beraber işbirliği yapmanın avantajlarını hep beraber görürüz. Bir kez daha söylüyorum. Dünyadaki konjüktürel değişim bugün Türkiye'nin lehine çalışıyor. Güvenlik anlamında yalnız. Yani ekonomik anlamda bir şey söyleyemem ama güvenlik anlamında herkesin kendi iç sorunlarına dönmüş olması
Yani sözünü ettiğin şeyler yarın bir gün Doğu Akdeniz'de bu ittifaklar Amerika ile İsrail'le bir işbirliğine giderse doğal olarak ekonomik bir sonuç da doğurur bu.
Ama o ilk başlangıç itibariyle söylemiyorum. Yani o bu işin yıllar sonrası için, ama bugünün grafiğini belirlemek istiyorsanız, bugünün şartlarını belirlemek istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var.
Evet, sonrası itibariyle.
Önce bu bölgedeki sorunları bir an önce çözmek. Suriye sorununun çözülmemesinin Türkiye'ye maliyeti çok yüksek boyutta. İsterseniz göçmen olarak söyleyin, isterseniz bölgedeki terör faaliyetleri olarak söyleyin. Hafter'in Libya'da ilerlemesi de Türkiye'nin Doğu Akdeniz çıkarlarının aleyhineydi. Bakın, iki tane kalemin çözülmüş olması Türkiye'nin yakın dönemde karşılaşacağı bütün güvenlik risklerini ortadan kaldırır. Bu nedenle söylüyorum. Konjüktürel anlamdaki bugün yaşanan büyük sorunlar Türkiye'nin önünü açıyor. Kim bu dönemde çok daha aktif dış politika uygulayabilirse ve bu dış politikasını doğru temeller üzerine şekillendirebilirse kazanan ülkelerden bir tanesi olacak.
Şunu açmanı rica edeceğim. İddia şu ki Hafter'e destek için Suriye'den 8 savaş uçağı daha gönderiyor Rusya Hafter'e.
Hı hı.
Amerikan Bloomberg televizyonuna konuşan Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa da en az 6 adet MiG-29 ve 2 adet Su-24 savaş uçağını Hafter'e gönderdiği iddiasında bulunuyor. Hafter de Türk hedeflerini bombalayacağız diyor filan. Türkiye'den mesajda herhangi bir Türk personelinin hedef alınması durumunda misilleme saldırısı gerçekleştiririz. Hafter'in karargahı da buna dahil. Hafter üzerinden bir Türkiye-Rusya çekişmesinden bahseder miyiz? Veya bu iş nereye evrilir?
Eğer böyle bir şey olmuş olsaydı Wagner gibi bir özel askeri şirket bölgeden çıkmazdı. Yani ben Rusya'nın direkt
Yani Rusya Hafter'i desteklemiyor mu diyorsun?
hayır. Bakın Rusya'nın Hafter'i desteklemesiyle ilgili olan ilişkiden daha çok Körfez ülkelerinin desteklemesini konuşmak lazım. Ben şu sorunun cevabını bir kez daha soracağım. Hafter'in parasını Rusya ödemiyor. Hafter'in parasını Birleşik Arap Emirlikleri ödüyor.
Evet.
Yani bu nedenle Hafter'i gördüğünüzde konuşacağınız ülke Rusya değil. Oraya gönderilen bir Rus uçağının veya bir hava savunma sistemini gördüğünüzde de Rusya'yı görmüyorsunuz aslında. Benim gördüğüm bir tek yer var. Ben Birleşik Arap Emirlikleri'ni görüyorum. Soru şu. Buradaki uçakları kim kullanacak? Hafter'in elinde bu uçakları kullanabilecek yetenekte pilot yok. İçine oturacak olan pilot bizim karşımıza çıkan ülkeyi belirleyecek.
Bu uçakların Rusya tarafından gönderildiğini konuşuyoruz değil mi? Yani Rusya gönderdi diye konuşuyoruz. Peki bu uçakları ya Rusya göndermediyse?
Nereden geldi peki?
Suriye'den gelen uçakların illa Rusya tarafından Rus uçağı olmuş olması hasabiyle söylüyorum. Rusya olduğunu gösterir mi?
Rus uçağını Rus'tan başka kim gönderir? Suriye gönderir diyelim.
Rus uçakları kimlerde varsa onu değerlendirmek lazım ve onun üzerinden okumak lazım.
Onlara bak.
Ben hatırlar mısın daha önce İdlib konusunu tartışırken ve diğerlerini tartışırken bir şey söylemiştim. İdlib'deki Türk askerlerine saldırmasının Esad'a hiçbir fayda sağlamayacağını söylemiştik hatırlarsan. Ve bunun arkasından bir şey çıkacak demiştik hatırlıyorsan. Kim çıktı? Abu Dhabi yönetiminin Esad yönetimine İdlib'deki bu süreci baltalaması için 3 milyar dolar civarında bir nakdi yardım olduğu ortaya çıktı. Ben şimdi şunu mu söyleyeceğim? Bizi o gün itibariyle Ruslar mı bombaladı diyeceğim? Veya Esad mı bombaladı diyeceğim? Yoksa bunun finansmanını sağlayan, bunu teşvik eden, hatta uçakların kullanılması için ekstra motivasyon sağlayan ülkeyi mi konuşacağım?
Peki hülasa
Bizim bugün konuşacağımız, bakın, bizim konuşacağımız ülke bence Rusya değil. Bence Körfez ülkeleri. Eğer Körfez ülkelerini doğru oturtturamazsak ve bu işin arkasındaki doğru faili bulmazsak biz Rusya üzerinden bu işi okumaya çalışırız.
bu da bizi doğru adrese göstermez. Dediklerinden anladım.
Ben doğru adresin bir kez daha söylüyorum, Rusya olduğunu düşünmüyorum.
Peki. Dediklerinden anladığım. Makro planda da gelecekte Suriye meselesinde de Libya meselesinde de gidişatın, istikbalin Türkiye lehine olacağını anladık. Doğru mu?
Yanlış yapmazsak.
Yanlış yapmasın.
Yani konjüktür size bir kapı açar ama o kapıdan geçip geçmeme iradesi size aittir. Yani her zaman büyük konjüktürel değişimler tarafı herkes tarafından doğru okunmayabilir ama bir kez daha söylüyorum. Bugünkü süreç Türkiye'nin önüne müthiş bir fırsat sunuyor. Bunu nasıl kullanacağına karar vericiler karar verecek. Yani onlar süreci yönetecekler.
Süreci doğru okursak doğru gideriz. Necdet Saraç ne der Mete Yarar'ın Türk dış politikasının gidişatı ve istikbaliyle ilgili kanaatlerini?
Yani vallahi biraz kızdıracağım ama dinleyenlerin bir kısmını.
Peki.
Pandemi öncesi,
İkiniz de Skype'tasınız. Birbirinize istediğiniz kadar kızabilirsiniz yani.
evet. <laughs>
Fiziki ve sosyal mesafeniz oldukça geniş.
Ya ben Mete Bey kızar demedim.
Çok iyiymiş.
Yani bir şeyi hatırlatmak açısından, yani doğrudan Mete Bey'e yönelik değil tabii de.
<laughs> Çok iyi.
Ya şimdi pandemi öncesi stratejik derinliğin de Türkiye'nin Orta Doğu'ya yönelik bütün öngörülerinde çöktüğünü gördük. Yani 11 yıllık süreç ya da hatta hadi 9 yılda diyebiliriz buna. Yani 2011'de itibaren hem Suriye, yani Suriye'de çöktü bu iş. Şimdi biz pandemi sürecinde hiç değilse şunu görmemiz lazım. Bakın yeni bir, yani pandemi sonrası bütün dünyada yeni tartışmalar var. Yeni tartışmalar olacak. Şimdi Mete Bey çok doğru bir şey söyledi. Bu bölgelerdeki savaşların tümü vekalet savaşı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bakın bu süreçte hiç değilse savaşın ve askeri operasyonlarla bu işin çözülmeyeceğini görmeli. Bakın pandemi sürecinde 3-4 aydır hiçbir askeri operasyon yok. Yürüyen doğrudan bir takım çatışmalar oldu mu? Oldu. Bir takım hamleler yapıldı mı? Yapıldı. Türkiye ekonomisi şu anda inanılmaz derecede kırılgan. Türkiye burada askeri